Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şu anda biraz sessiz konuşuyorum çünkü bizimkiler uyuyor. Üzerimde değişik bir enerji var. Gece 3'te yattım, sabah 6'da kalktım. Sonra bir daha uykum gelmedi. Çekimlerim vardı, onları hallettim. Şimdi kahvaltıya misafirlerimiz gelecek. O yüzden anneme yardım olsun dedim ve birkaç bir şey hazırlamaya geldim mutfağa. Şimdi ilk önce poğaça yapacağım. O zaman videoya geçelim. Ben poğaça yaparken kuru mayayla da mayalasam, süt, su ve mayayı karıştırdıktan sonra bir 5-10 dakika kabarmasını bekliyorum. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, bu benim düşüncem. Ay şu an dışarı çok iyi. Öğle güneşi gibi bir güneş var. Hava aşırı sıcak. Neyse biz devam edelim kahvaltımıza.
Evet, biz kahvaltımızı yaptık şimdi. Bu arada aynanın şu kısımları Muaz'ın el izleri. Mazur görün. Kalkan'a gideceğiz. Onun için hazırlandım. Gidiyoruz. Evet, şu anda Gratis'e geldik. Kendi kullandığım toniği buldum. Biliyorsunuz ben bu toniği kullanıyordum. Şu anda farklı bir marka mı denemeliyim yoksa bununla mı devam etmeliyim bilmiyorum. Biraz bakınacağım.
Tekrardan selamlar. Bir sonraki günün akşamında şu an karşınızdayım. Dün akşam eve geldiğimizde yemek yedik, sonrasında film izledik. O yüzden vloga devam edemedim. Bugün de birkaç işim vardı, onları hallettim. Akşam oldu. Anca vloga devam edebiliyorum. Dün Gratis'te bir tonik aldım. Bunu size göstermek istiyorum. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir önceki videomda cilt bakım rutinimi paylaşmıştım. Bu cilt bakımı içinde kullandığım toniğimi almak istemedim. Açıkçası o tonik benim çok hoşuma giden bir tonikti ve kullanmayı sevdiğim bir tonikti. Ama hem cildimin alışmasını istemedim hem de bir şeyi çok fazla kullandığımızda artık etkisini göstermemeye başladığını düşünüyorum. O yüzden farklı bir tonik denemek istedim. Bu toniği de yengem ben kullanıyorum dedi. Bilindik bir ürün olsun diye bunu almak istedim. Ben şu toniği aldım dün. Kullananlar var mı bu toniği aranızda? Bana söylerseniz sevinirim. Diğer bir konuya geçecek olursak, tam benim defterime yazı yazmaya başladım ki vloguma devam edeyim dedim. Çünkü bu konuyla alakalı söylemek istediğim birkaç bir şey var. Ben şöyle bir defter bitirdim ve birkaç tane daha hatta çok küçükken yazdığım defterlerim de var. Ben bu şekilde günlük tarzında defterler tutuyorum ama günlük yazmıyorum. Tabii ki de hani haftada bir oluyor, ayda bir oluyor, bazen çok uzun bir süre yazmadığım oluyor. Ama böyle hani bir sıkıntım, bir derdim olduğunda veya ne bileyim canım sıkkın ya da çok mutlu olduğumda defterimi açıp bir şeyler yazdığımda o kadar çok mutlu oluyorum ki. Hem beni rahatlatıyor hem de Paylaşmış oluyorum ve bu paylaştıklarım gidip hani şöyle bir şey düşünmüyorum bunları yazarken işte gidip acaba birine söyler mi ya da benim hakkımda şu şekilde düşünür mü diye bir şey düşünmüyorum. Çünkü bunu istisnai bir durum olmadığı sürece benden başka kimse görmeyecek. Çok fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yazı yazmaya devam edeyim.